Kardeşim, neredesin? Burada yok. Uf, burada da yok ya. Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Ne oldu? Kimi arıyorsun?
Kardeşim yok Dedektif Merve. Kardeşim saklanmayı çok sever. Ben de onu hep bulurdum. Ama bu sefer bulamadım.
Hmm, biz senin kardeşini bulmanda yardımcı oluruz. Ama Chase'ten de yardım almamız gerek. Chase! Chase!
Ne oldu? Bir şey mi kayıp? Ben hemen bulurum.
Kardeşimi ara lütfen.
Hemen başladım bile. Hop. Burada yok. Burada da yok. Hmm.
Peki terasta olabilir mi? Hmm, burada yok. Ağacın arkasında? Mm-mm. Yok. Masanın altında da olabilir. Orada bir şey var. Biberona benziyor. Evet, bu bir biberon. Bu bize bir ipucu veriyor olabilir. Acaba acıkıp mutfağa mı gitti? Chase, mutfağa bakar mısın?
Tamam, hemen bakıyorum. Hmm. Sandalyenin altında yok. Masanın altında da yok. Diğer sandalyenin altında da yok. Ne olur ne olmaz şu buzdolabına da bir bakalım. Mutfakta yok Merve.
Nerede olabilir? Yataklarda yok. Akvaryumun arkasında da yok.
Aa, bir ses duyuyorum. Dışarıdan geliyor. Hey! Havuzun kenarından çekil. Ah, senin orada olmaman gerekiyor. Çok küçüksün. Merve! Onu buldum.
Tamam mı ufaklık?
Demek havuzun kenarlarına dolaşıyormuş. O daha küçük. Bu durum onun için çok tehlikeli.
Kardeşim, bulmuşlar seni.
Evet, havuz kenarlarına onun için koruyucu engel takacağım.
Size çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Böylece havuzun etrafı daha güvenli oldu. Hoşça kalın.
Hazırlanma vakti. Ne giysem acaba? Hmm, bunu mu giysem acaba? Hmm, bunu giyeceğim. Ha, böyle çok güzel oldu. Saçlarımı nasıl yapsam? Peruk takabilirim. <laughs> Nerede peruk? Nerede peruk? Ee, hah, işte orada. Ay. Aa, bu peruk oynuyor. Aa, sen mi buradaydın? Seni küçük tatlı şey. <laughs> Bakayım. Çok güzel oldum. <laughs> Ama ben diğer peruğu takacağım. Ay nerede, nerede, nerede? Of, hiçbir şey bulamıyorum. Ay ay ay. Buralarda da yok. Aa, işte orada. Havuzun içinde. Ay. Asansörle aşağı inebilirim. Hop. Adios. Oo, çalışmıyor. Çalışmıyor.
Ha, ha, ne oldu? Neden bağırıyorsun?
Of, ne olacak? Asansör çalışmıyor. Aşağıya peruğumu almam lazım.
Ya, e, düğmeleri kontrol ettin mi?
Evet, tabii ki de.
Hmm.
Aşağı nasıl ineceğim?
E, şapka var, şapka tak.
Olmaz. Peruk dediysem o peruk takılacak.
Hmm, ben Asela'yı çağırıyorum o zaman. Asela! Asela! Asela!
Ne oldu kızlar, sabah sabah niye bağırıyorsunuz?
Asansörle aşağı inemiyoruz.
Yukarıda çıkamıyoruz.
Hmm, bozulmuştur büyük ihtimalle.
Peki onu bizim için tamir eder misin?
Ben mi?
Hı hı.
Ah, tamam, tamir ederim.
Yaşasın!
Malzemeler. Şuraya bir bakalım. Hmm. Bir dakika, bir dakika. Sorun sanırım şurada. Kızlar, asansörün şurasına bir şey sıkışmış. Gözlük. Onu oradan çıkarmalıyım. Eh.
Hey, yoksa benim kırmızı gözlüğüm mü? Asila, bunu ben iki haftadır arıyorum biliyor musun?
Tamam, o zaman senin için çıkaracağım.
Harika.
Bu mu?
Hey yaşasın. Bak gözlüğümü buldum sonunda. <laughs>
Aa, senin adına çok sevindim. Hemen ben aşağı inip hazırlanmalıyım. <laughs> İşte peruğum burada. Hoppa! <laughs>
Kızlar, bir şey soracağım. O peruğun havuzun içinde ne işi var? Siz neden bu kadar dağınıksınız böyle?
Aa, şey Asuela, e, biz e, toplamak istiyoruz e, ama <laughs> bir türlü vakit bulamıyoruz çünkü hep oyun oynuyoruz. <laughs>
Kızlar, sizi anlıyorum. Oyun oynamayı ben de gerçekten çok seviyorum. Ama sorumluluklarınızı yerine getirmeniz gerekiyor. Yoksa böyle sorunlar ortaya çıkabilir.
Aa, çok haklısın. Hadi yukarı gel. Evi toplayalım.
Tamam, geliyorum. Aa, Asela, sen bize yardım etmek ister misin?
Yok yok, ben almayayım. Benim de kendi sorumluluklarım var. Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Hadi hadi, en sevdiğimiz çizgi film başlıyor. Geldim geldim. Ay, çok heyecanlı, çok heyecanlı. Ne oldu şimdi?
Kızlar, nasılsınız?
Aa, çok kötü. Televizyon bozuldu. En sevdiğimiz çizgi filmi seyredemeyeceğiz.
Evet, bu televizyon bozulmuş. Sizin yeni bir televizyon almanız gerekiyor. Hadi gidip alalım.
Ben gidiyorum. Sen çocukların yanında kal.
Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Barbie. Bize acilen güzel bir televizyon lazım. Ah, son model bir tane geldi. Wow.
Çok güzel görünüyor. Bunu alalım.
Fiyatı ne kadar? Bin lira. Güle güle kullanın.
<laughs> Yuhuu! <laughs> Çok güzel bir televizyon aldık.
Bu koltuğu da kullanabilirsiniz.
Hoppa. Yaşasın çizgi film. <laughs> Yaşasın.
Size iyi seyirler çocuklar. Hoşçakalın.